Şimdi ne yapacağını ikimiz de biliyoruz. Yavaş yavaş kızına yanaşıp ona sandığı gibi bir kadın olmadığını göstermeye çalışacaksın. Sanki terk edip giden sen değilmişsin gibi annesi olmaya çalışacaksın. İhtimal başaracaksın. Azra yalanlarına inanacak, seni tanımak isteyecek. İşte o gün kızına babasının yazdığı bu mektubu vereceğim. Göreceksin Füsun. Evladını kazanmaya çalışırken kaybetmek neymiş göreceksin. Benim evladım bir gün bana ana diyecek. Ama seninki mezarına bile gelmeyecek. Bekleyeceğim. Sen hele kızımın güvenini bir kazan önce.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.